Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Evet, bu video yorumlarımızı okuyacağız. Part on bir. Pardon, part on iki. Bak ne olur on ikinci bölüm gelsin. Videoların acayip sarıyor ve çok güzel. Sabaha kadar senin videolarını iz- izledim. Eğer bir sana kötü yorum at- atarlarsa boşver, bana bana da atıyorlar. Boş veriyorum. Evet, istediğim şakamın üstüne koymuş. Çok teşekkür ederim. Evet. Bu arada çiçek çok kişi atmamış ama olsun. Çok iyisin canım. Başarılarının devamını diliyorum. Ay başarılarının devamını diyorum. Başarılarını diliyorum. Ama isteğim var. Öbür videonu Betül der misin? Evet. Yazayım hemen. Şu an o videodasın. Evet. Betül. Sana buradan sesleniyorum. Yorumların için teşekkür ediyorum ve seni çok seviyorum. Sevgilerle Betül. Evet. Abla bence diğer bölümde Vefa Nikolas'ı sevmediğini söylesin. Nikolas bunu çok sinirlensin ama sen bilirsin. Ay yapılmaz ne alaka ya. Ben takipçilerimi asla kırmıyorum. Evet. Mükemmel olmuş yazmış birisi. Tamam. Evet. Böyle bildirimler geldi. Şimdiki sembolümüzü göstereyim ben. Şimdi göstermek istiyorum şimdiki sembolü. Şimdiki sembolümüz, yani şimdiki emojimiz. Arkadaşlar lütfen bunu koyun ama. Yani çeviremedim. Bakalım buraya gelelim. Ay bir tane yanlış yaptım. Bir saniye çektim. Sıradaki emojimiz bu. Kurdele emojisi arkadaşlar. Kurdele emojisini ha, kendi yorumumu sildim orada. Kurdele emojisini koyacağız. Evet, hazırsanız geçelim. Yeni dizi part on iki.
Videoyu durdurmayı unutmuşum ya. Neyse tamam, geçelim. Bu arada ne yapacağım aklımda hiç yok ama olsun. Evet, hazırsanız başlayalım arkadaşlar. N- ne? Evet, ben sana aşığım. Vefa içinden. Ben de aşığım ama belki bu bir oyun. Böyle diyor ama belki bu bir oyundu. Beni kandırmak için söylüyor. Onun hatta sevgilisi bile var. Hayır diyeceğim. Ben, ben seni sevmiyorum. Ben seni sevmiyorum Nikolas. Ne? E, tamam. E, sen burada yatabilirsin ya. Benim uykum kaçtı zaten. Yok yok. Uyu. Tamam. Senin sevgilin var zaten. Sevgilimden ayrılırım. Daha ayrılmamış bile. İstemiyorum. Ben bunu demeyecektim ki, ben aptal kafam. Ben bir daha sana iyi davranırsam. Ama kötü davranamam da. Neyse. Oğlum sus. Gece saat üç. Kuşum konuşuyor, özür dilerim. Senin yanında yatamam. Sabah olur. Aa, Nikolas nerede? Herhalde uyandı. Kızım ben ne yaptım? Ben sevdiğimi söyleyecektim. Neyse ya. Giyin kızım. Ben mama makyaj yapayım. Lip gloss. Tamam. Maskara, rimel. Ve sabitleyici. Bu değil, bu parfüm. Sabitleyici nerede ya? Bitmiş herhalde, bulamadım. Ben aşağı ineyim. Kahvaltı hazırlayayım. Onu hazırlamayacağım. Kendisi hazırlasın, çok biliyor ya.
Ben iş yerine gideceğim doğruya. Kahvaltı falan da yapmayacağım. Bakayım uyanmış mı? Uyanmış. Direkt buradan aşağı ineyim zaten ben. Geldi asansör. Ya da ben de kendi kam bip. Ya da ben de kendime kahvaltı hazırlamayayım. Ne yapayım? Ya da hazırlayayım ya. Mantarlı yumurta. Hmm, ne çıkar ki bundan? Ben bir şeyler yapmaya çalışayım. Biraz kötü görünüyor ama olsun. Günaydın. Ben niye günaydın? Ben çıkıyorum. Nereye? Sana ne? Bana niye gitsiniz? Hadi gel gidelim. Tamam. Oğlum siz de mi geldiniz? Beğenemedim mi? Beğenemedim. Vefa evde yok. Boş boşuna gitme. Bakalım ben sana geleyim. Ha, tamam. Vefa evde yok mu? Yok yok. Allah Allah, bana evde mi demişti? Aha, Emma gelmiş. Emma? Hani Vefa evde yoktu Nikolas? Niye anlatıyorsun? Bip. Niye anlatıyorsun Nikolas? Evime giremezsin Emma. Çık dışarı. Ne? Çık dışarı. Kapat kapıyı sen de. Ya ne yapıyorsun? Aç şunu. Kapıyı kilitler. Yok açsana. Arkadaşlar bu arada ben korumalarımı bulamıyorum. Şaka gibi. Bu babası. Bulamıyorum korumaları bakın. Buradaymış ya. Ben bu kadar niye dert ettim? Bak yok. Bak. Buradaymış, tamam. Sorun çözüldü arkadaşlar. Şöyle. Kapıyı kilitleyelim. Çık çık. Of gıcıksın. Nikolas. Neyse ben yemek hazırlayayım. Arkadaşlar mantar yerine zeytin ekledik. Evet, tost makinesini de hazırladık. Şöyle keselim. Arkadaşlar kuşum çok konuşuyor inanılmaz bir şekilde.
Da çok eğlenceli değil mi arkadaşlar? Tamam. Evet, avokado. Ay. Uf, hayır ya. Evet. Şöyle keselim. Avokadoyu, yumurtayı. Evet. Hazır. Evet, üzerine birazcık tuz koyalım. Biraz değil, bayağı oldu. Neyse. Buna kimyon mu ne desek işte bir şey. Tamam. Ben de kendime su alayım. Geçeyim bari. Bu cips hala burada mı ya? Bunu da kaldırayım. Şu masayı toplayayım da. Evet, şöyle koyalım. Perçem kuşum çok konuştu bugün. Neyse. Evet, böyle film izleyeyim. Telefonu burada unutmuş salak. Neyse, post atayım ben de bari, post. Ya da story atayım. Reels mi atsam? Yok ya, reels atmam gerek yok. Story atabilirim. Çık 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 çık. Birazcık ekranı sert vurdum. Kapan artık. E, bu yumurta kaldı. Zeynep abla gelecek artık. Of, neyse ya, sıkıldım ben. Nikolas kapıları da kilitledi, gıcık işte. Neyse ya, pasta yapabilirim bence. Evet evet, pasta yapayım. Şimdi pasta yapar. Bu arada saat yirmi üç elli iki, yani on bir buçuk on ikiye geliyor. O yüzden biraz kısa olabilir. Benim aklıma ne geldi? Ben Vefa'ya dükkan yapmıştım. Ama video çekmeyi unutmuştum. <gasps> İnanmıyorum. Evet, şimdi onu koyacağım. Evet, pastam da oldu mükemmel bir şekilde. Buraya koyayım. İnşallah yemez Nikolas da yemez yemez. Ben bir dışarı çıkayım. Dükkanıma bakayım, bunu giyeyim.
Açın şunu. Buyur yenge, ne oldu? Ya dükkanıma gideceğim. Yenge, Nikolas Bey'e haber vermem lazım. Al konuş. Alo Nikolas Bey. Ne var? E, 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 Vefa Hanım dışarı çıkmak istiyor yani dükkana. Tamam çıksın. Yanına koruma gönder bir tane. Tamam efendim. Berkay sen git. Oğlum Berkay sensin ya. Ben miyim lan Berkay? Evet oğlum. Yusuf sen git. Tamam ben gideyim. Oğlum Can gitsin ya da ya. Tamam Can sen git. Oğlum sen git Berkay. Yok yok sen git. Tamam ben gidiyorum, buyur yenge. Arkadaşlar bu arada dükkanı biraz beğenmeyebilirsiniz. Ben bunu önceden tasarlamıştım. Ama yani dizi yaparken zorla evlilik. Ay elimi kıtlattım. <laughs> Neyse zorla evlilik. Neyse hazırsanız geçelim. Bu arada onun, onunla ilgili bir video attım mı hatırlamıyorum. Bir de orayı gösterdim mi diye hatırlamıyorum. Ya da yok oldum. Niye? Neyse çok konuştum. Hazırsanız geçelim. Bu arada yorumlara lütfen kurdele koyun. Arkadaşlar böyle bir benim şeyim de vardı korumamın ismi Selim miydi ne? Unuttum. Yeni koruma, yani bu koruma vardı diye hatırlıyorum. Selim bu. Hatırladığım kadarıyla. Yeni koruma Kadir. Kadir hem burada iş yapıyor. Hem de yani Kadir ismini de salladım yani, dedim ki korumanın ismi ne olsun dedim. Dedim ki Kadir olsun yalandan. Salladım bir yer yani, yani salladım. Bir yerden duymadım. Evet, ondan sonra da koydum işte böyle. Bu hem evimizde hem de dükkanımızda koruma. Tamam geçelim. Ben burada bekliyorum. Ben içeriye geçiyorum. Ben de burada bekleyeceğim. Böyle böyle. Güzel dükkanım. Böyle arkadaşlar tatlı yeri falan var. Burayı ben çok beğenmedim ama olsun. Burada çalışan yok ama. Bir bakalım. Bir şey koyalım. Birisi koyalım. Bunu koyalım. Değiştireceğim ama. Ya, korumalarda yani korumalar risk. Ee, bu kişinin ismi olsun. Ee, Ber yok. <laughs> Ne olsun arkadaşlar bunun ismi? Zaten karakteri değiştireceğim. Onun, o yüzden ismi ee, ee, ne olsun ya arkadaşlar? Ne olsun sizce? Zaten gidecek ama bu. Kız gelecek onun yerine. Hatır, yani öyle yapacağım herhalde ben. Şimdilik ismi şey olsun. Samet. Selim değil. Bunun ismi Selim miydi, Samet miydi? Bunun ismi